İmar ve Planlama Komisyonu'nun bir bölü bin ölçekli Elmas Bahçeler Gökdere İmar Planı kapsamında kalan iki bin yüz elli iki ada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki parseller ile ilgili plan değişiklik raporu.
Raporun okunmuşsa kabul edilir. Kabul edenler, etmeyenler oy arkadaşlar. Açıklama yapmak isteyen
Var başkanım.
Başkanım, ben burayla ilgili bir düzeltme söyleyeyim.
böyle
Ondan sonra isterseniz
Tabii tabii.
buyurun.
konuşuruz. Daha sağlıklı olur. Bu parseldeki e, iki bin yüz elli iki ada yirmi, yirmi bir, yirmi iki nolu parselleri belediyeye bedelsiz terk etmesi şartı ile plan değişikliği yürürlüğe girer notunu da koymak istiyoruz. Onu atlamışız. E, teşekkür ediyorum.
Buyurun Cemil Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, şimdi bölgeyi yakinen biliyoruz. Yani yıllar öncesine gittiğimizde hurdacıların olduğu, daha sonra e, çeşitli e, meslek gruplarının yer aldığı bir bölge. Şimdi eskiden Bursa'da şöyle bir sıkıntı vardı. Valilik binası, belediye binası, emniyet, eskiden hapishaneydi, sonra adliye. Yani trafiğin ve insan yoğunluğunun belirli bir çarşı, kapalı çarşı, uzun çarşı, paya, belirli bir e, noktaya, belirli bir bölgeye toplandığı yönünde bütün Bursa kamuoyunun e, sıkıntısı vardı ve e, mevcut adı geçen bölgelerdeki zaten yoğunluğu da hepimiz yıllardan beri yaşadık, halen de yaşıyoruz. Şimdi bu yerin, hastane yapılacak olan yerin tam karşısında Büyükşehir Belediye binası. Hemen arkasında burada çok ateşli tartışmaların yaşandığı ve itiraza rağmen kabul edilen Zafer Namık Kemal Atıcılar'daki imar değişikliği, oraya gidecek olan yoğunluk, Büyükşehir'in hemen arkası. Hastane yapılacak olan yerin hemen yanında iki tane şu an büyük bir gökdelen, hemen yanında Sosyal Güvenlik Kurumu'nun binası ve Elmas Bahçeler'den bahsediyoruz. Artık mahalle aralarında bile Büyükşehir ve değnekçiler otopark için bilet kesmeye, para kesmeye başladılar. Buraya bu hastaneyi yaparsanız mahalle zaten e, içinden çıkılmaz bir hale gelecek. Elmas Bahçe'nin ilk hali Çarşamba'nın o tek katlı evlerin, gül bahçelerinin olduğu halini yansıtan, yansıtan bir e, noktadaydı. Şimdi Kentsel dönüşümden bahsediyoruz yıllardan beri. Gelin durdurun Elmasbahçe'deki imarı, bölgeyi komple yatıralım masaya. Hastaneyi de orada bölge halkıyla beraber uygun bir yere e, monte edelim. Kabul. Ama şu haliyle o hastaneyi oraya yaparsanız hem trafiği hem insan yoğunluğunu müthiş bir şekilde olumsuz manada etkilersiniz. Yani gidin mahalleye, Elmabahçe'yi yakından tanıyan meclis üyeleriniz de var. Sorun bakalım, yani ufak bir mini anket yapın. Kaç kişi bu e, imar değişikliğine e, olur diyecek. İki tane veya üç tane parselin e, belediyeye e, bila bedel işte bağışlanması. E şunu yapalım. Yani hemen yanında bizim orada, gerçi üniversite raporuyla acilen yıkılması gereken bir tesisimiz var. E, depreme dayanıklı değil diyor. Gelin o bölgede spor sahası var. Şu an demir ticareti var. Hemen köşede e, bir bina var, altında kahve var. Oraya kadar kamulaştıralım. Orasını e, yeniden yap...
Yeşil alan yapalım.
Yeşil alan yapmayın. Yani oturalım bölge halkıyla veya mecliste oraya e, daha uygun bir şey yapalım. Şimdi bakın hastane yönetmeliği önünde. Yönetmeliği çıkartarak geldim. Otopark ve hastane yönetmeliği. Bir tane şu, sadece bir cümle şey okuyayım, B fıkrası. Gürültü, hava ve su kirliliğine maruz olmadığının, insan sağlığını olumsuz yönde etkileyecek endüstriyel kuruluşlarıyla gayri sistemimizden uzak olduğunun valilik tarafından yetkilendirilmiş merci raporuyla tespit edilmesi diyor. Yani gürültü ve hava su kirliliği. Şimdi beş yüz metre ileride Numan Kale'nin binasını da tartışmıştık. Yani hastane olmadı otel verelim demiştik. Daha biraz ileride yine bir hastane var. Yani yolun ortasında, trafiğin olduğu yerde. Minibüsleri bir türlü çözemedik yıllardan beri. Geliyorsunuz oraya, e, mahallenin rızası olmadan, bakın çok önemli, gidin. Rica ediyoruz, çekin bir ay dosyayı geri. Bu bir aylık sürede gidin, tatile giriyoruz. Elmabahçe'de bir e, anket yaptırın, ne çıkacak, halk ne düşünüyor orada, e, ne istiyor oraya, o bölgeye, onu bir görün. E, bize göre e, buraya yapılacak olan hastane e, elzem değildir, acil değildir, yeri uygun değildir. M H P grubu olarak red veriyoruz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Başka? Olmak isteyen yok. Raporun aynen kabul ediyoruz. Buyurun.
Bu konuda ben de biraz konuşmak istiyorum dosya hakkında. Şimdi e, sağlık hizmeti eşittir kamu görevi niteliğinde bir algılama söz konusu. Bu hepimiz için geçerli. Yani bilinç altına yerleşmiş olan bir olgu bu. Ama sonuçta işin detayına girdiğimizde ben mali müşavirim, büro çalıştırırım. Sonuçta mesleki kazanç elde ederim. Bir başkası otomobil satışı yapar, ticari kazanç elde eder. Bu arkadaşlarımızın da kişi veya kuruluşlar, beni isimleri hiç ilgilendirmiyor. O ayrı mesele. Kişi veya kuruluşlar. Bunlar da sonuçta meslekleri sağlıkçılık olduğu için bu iş yerini ne için kurarlar? Kar elde etmek için kurarlar. Sonuçta bir ticari kar elde edilmektedir. Bunlar devlet gibi karşılıksız kamu hizmeti vermiyorlar değerli başkanım. O bakımdan burada verilen Alınanın benim hesabıma göre dört katıdır. Bir kat alınmıştır, üç kat daha fazla verilmiştir. Dolayısıyla emsalde üç ondan dört yetmiş beşe çıkması benim için o bölgede yoğunluğu da araç trafiğine de dikkate aldığımızda ben de bu dosyaya red veriyorum.
Başka şey yok, yok. Ee, raporun aynen kabul olacak. Kabul edenler, etmeyenler.